Bugün sizlerle birlikte League of Legends e, Jungle Sejuani oynayacağız. Umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar, öyle ümit ediyorum. <clears throat> E, bu arada yeni intromu yaptım. <laughs> Umarım bunun başında koyabilirim. Pek becerememiştim. E, arkadaşlarım yardım istediğinde falan. Öyle arkadaşlar. E, umarım güzel bir video olur. Öyle ümit ediyorum. Evet arkadaşlar. Ee, bu arada Sejuani ilk defa oynayacağım. Daha yeni aldım arkadaşlar. Ee, ne açacağımı da pek pik pek bilmiyorum. Şuradan bir Q açayım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Şöyle başlayalım.
Zayıflığa tahammülüm yok.
Hadi hayırlısı.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye. Minyonlar harekete geçti.
Bu arada e, kayıttayım beyler. Bilginiz olsun.
Acı hiçbir şey.
Bakayım burada biri var mı? Yok. İyi. <clears throat> Vay vay vay. Evet arkadaşlar, hayırlısı.
Uysallık zafere götürüyor.
Helal. Şunu da alalım.
Ruhlu.
Hadi be.
Yol kalkanı ardına saklanmayacağım.
Neyse arkadaşlar. Şuradan kırmızıyı çalalım. Gel abi.
Ele geçirdiğin senin.
Ya Vayne gel şuraya ya.
Kışın soğuğunda pişti.
Hadi abi.
Ulan Thresh. Ya abi bir git ya. Lan git şuradan, git git. Allah aşkına git ya. Tamam iyi ben level atladım, tamam. Sorun değil.
Soğuk asla affetmez.
Şuradan bunu açalım bakalım. Ne olacak bilmiyorum. Oo, o nasıl küldür be.
Kölelikle güce erişemez.
Umarım sağlam. O kırmızımız var zaten. Wow.
Bana karşı
Bu ve o V'ymiş. Hani şu reklamlarda gördüğünüz. Şöyle hemen çarpımı bırakalım. Al işte abi. O kadar kill aldı. Adam bir şey yapamadı ama yuh diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
korkaklar konuşur, biz savaşırız.
Evet. Aa, şuradan kaçalım abi.
Korkuyla yaşayacağına öl daha iyi.
Hı. Bir sen. Haberin olsun, ben feed'im bu el bizim değil. Ya abi. Abi saçmalama. Kayıttayım.
Konuşacağına harekete geç.
Salak salak konuşma yani. Harbiden ama yani. Ha helal. Kayıttayım deyince durdu abi. Herhalde yani.
Resmen
Bilemiyorum. Ee, şuradan birazdan sola gelirim abi. O kadı da alıyor zaten. E, stun mı atıyor bu vurdular? Bir saniye yüzde elli yavaşlar diyor abi. Ha.
Korkak ben hükmedeceğim.
İyi oldu da galiba kırmızıyı kaptırdım. Ee, bu arada bir tane asistimiz var. Solumuz solu mid ve aa.
Dostların ejderha
Kili Thresh almış. Vay. Demek öyle ha. Sen geldin ve benim ormanımı temizledin. Oyun görünüyor. Vay, bunu da almış. Neyse abi, ben de onunkini temizleyeyim. Onun mavisi gelmiştir nasıl olsa. Hadi hayırlısı bakalım. Gelsin gelsin gel ve gelmiş.
kimseye boyun eğmez.
O mavi hiç almamış. Vay. İyi abi.
Şuradan zaten flash'ımız da var. Sorun değil yani. Her türlü kaçarız arkadaşlar. Hop. Hah. İyi oldu abi. O benim ormanımı temizlerse ben de onunkini temizlerim. Kusura bakmasın.
Tapınaklar.
Hadi lan. Hah. İyi oldu abi de. Onun can ne öyle be. Vallahi. Hop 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 hop, dikkat et kardeş. Ulan var ya. Hayır. Abi oh. Oh be. Kuleye saydı ya. Abi sevindim bir an ya. Çok korkmuştum. Gerçekten çok korkmuştum. Daha iyi oldu abi. Şuradan hemen çıkalım şunu. Ee, buradan şey alayım ya. Şimdi ha. Buradan da bunu alalım.
Ön fırtınası.
Ve şuradan buluta yardım edelim abi. Pasif oynayalım. Pasif oynayalım. Bir dakika gençler. Uzun süredir oynamıyorum. Yasuo da hemen bahane. Başka bir şey beklenmezdi zaten. Hadi. Deminki kill abi kimseye sayılmamış. Kimseye saymamış o kill'i. İyi oldu.
İleri
Ejderimiz orada. Dikkat abi dikkat. Lan tanklıyoruz değil mi kardeşim? Giriversene. Hayır giriversem ne olacak?
Topraklar konuşur.
Onu çok merak ediyorum. Hadi be. İyi de nasıl bana daldı? Aa, yo. Abi daha şuna be. Hop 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 hop. Hah, helal. Helal helal. Lan flash attı. <laughs> Flash attı abi. Yuh diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum ya. Ya harbiden yuh ya. Oğlum.
Cesedin iştahı yerinde.
Böyleleri yüzünden gidiyor işte bu oyun. Sonra full veletler doldu yani. O derece. on on bir yaşında veletler.
Bir A D C vakası. Hayır. Hadi tamam kaçtın orada şey yaptın da. O flash nedir abi? Q attın ona bir şey demedim.
Kimseye boyun eğmez.
Q'da alırım tersini orada. Harbiden ama oradaki flash'ın amacını anlamış değilim. Ultisini abi bunun. Ha şu buz şeysini atıyor. Anladım abi. En sinir olduğum olay o.
Kılıç
Bırakıyorum bir canda kaçıyor. Kardeş dikkat. Dal abi.
zayıflığa tahammülüm yok. Omuzuma yem olacaklar.
Hadi be boşa gitti ya lan. Kötü oldu ya.
Ez onları.
Çeker abi. Ha ha.
Korku asla affetmez.
Helal beyler. Tamamdır bu iş. Şuradan şu görüş totemini halledelim bir de. Dikkat et kardeş.
Her yere ben atıldım.
Ee, şuraya atlayalım abi. <clears throat> Kimse yok. Hayır hayır atlama. Ha. İyi abi. Bak. Hayda. Abi. Özür dilerim. Vallahi pardon. Q attım. Tek attım. Özür dilerim kardeşim.
Korkuyla yaşayacağına öl daha iyi.
Q attım mı? Kaçmasın ya. Flash'ı var adam. Adama bak reportmuşum. Ya git kardeşim ya. Tamam haklısın çaldım. Ama sanki bilerek tüm skill'lerimi attım da çaldım. Ya bu işin bilerek yanlışı yok da. Olsun abi. Ya iki sıfır gidiyorsun zaten kardeşim kes ya. Gerçi ben de üç bir iki gidiyorum. Kimse ikili vermem. O bir tane kuleye öldüm. Ve ben bu adamı alır mıyım? Alma ihtimalim yüksek abi. Bir hasarım da çıksam, tank mı çıksam?
Kölelikle güce erişemez.
Ya gir şöyle ya. Abi hala yardım mı istiyorsun sen? Ne noob adammışsın be. Vallahi var ya.
Bir rakip katledildi.
Gel lan buraya gel.
Savaşmamak bizden değildir.
Gelsene lan. Abi harbiden bu ayrı bir olay ya. Ulan adam gelecek diye ulti attım. Neyse. Gir. Gir lan gir.
Kimse olmaz.
Allah belanı ya. Abi yeminle yuh diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum.
Duysallık kurtarmaz.
Gir ha. Ha öldü kazma. Ulan ulti atsam mı? Aha, tamam sustum, ultisi yokmuş. Ama öyle abi, ulti atsa alma ihtimali vardı. Ulan yani hala neyse Allah'tan fikrimi de yardım istiyor ellerinde alanda. Yuh diyor. Sadece onu yuh diyorum. Onun dışında helal olsun da.
Güce erişemezsin.
Adam bilmiyor. <laughs> Abi onun Q ayrı bir şey, bir de bu flash attı ya. Ulan
Dostların iştahı yerinde.
harbiden çok garip ya. Tehlike be. Oo abi bu harbiden işi bilmiyor. Bu adam bu oyunu bilmiyor abi.
Konuşacağına
Oo.
Zayıf asla tartışmaz.
Ne yapayım abi? Yanar, döver abi şimdi. Harbiden de öyle abi. Ya bir şuradan git. Zaten tek atıyor. Çıktım tek aldı abi, ben ne yapayım? Tek almadım ama tek aldı denmez.
Zayıflığa tahammülüm yok.
Hop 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 hop. Ha. İyi kaçtım.
Bana geçirdiğini sanma.
Ben
Ya. Abi gir. Lan var ya. Ho ho! Ne combo be! Vayne öldü. Oo, öldü.
Ellerini
Vallahi abi süper combo yaptık ya. Şaka maka. Thank you o ulti G G. Bana da alma abi. Ölecekti. Kusura bakma. Ölecekti. Hop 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 hop. Kesin öldük abi. Bu sefer öldük bak.
el kalkanı ardına saklanmamak
İyi ya. Aslanı gölge.
Yeşil
Lan Yasuo ne yapıyor? Ya yapma şunu be. Oo, oo. Bir şeyler mi oluyor? Hadi be. Ha! Kardeş kusura bakma, benden sana kill yok. Helal. Sonunda aldı, saldım ben. Vallahi sonunda saldım. Salabildim. Şuradan hemen şunu çıkalım abi. Şuradan da var mı? Çıkalım.
Her yolda ben geçeceğim.
Şöyle bir koşturalım. Dark on yedi ejder sıfır işte. Abi bir de ejderleri e, alabilsem gerçekten çok iyi olacak da ejderleri beceremiyorum fazla. Oo tek attım. Oo abi o flash ne ya? Ha öldürsem giderim. <laughs> Öldü. Vallahi öldü. Allah'ım ya.
Savaşmayan kurban değildir.
Abi orada flash bayağı hatalıydı ama dedim mi? Yok kardeş, ben bir şuradan şunu alayım önce. Bilerek mi dönmedi yoksa hakikaten mi dönmedi? Şuradan şuna gelelim. Aa ben orada flash'ını yaptım. Vay vay vay.
Hadi be. Ho ho. Yeah. Yeah. Güle güle kardeşim. Ulan sen kimsin de beni? Hop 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 hop. Helal olsun be. Ulan senin gibi süper kurban ulan.
Kuleli baş edeceğiz.
Uf cana bak be. Cana bak. Cana bak. Ya tamam de. Vallahi olsun. Zevk vallahi olsun kardeşim. Helal olsun bu kadar şey azıcık şey dedim. Hakikaten olsun.
İleri marş!
Kim öyle? Ha. Tabi. Aynen Thresh. Selam. Yolla söyleme ya. Yolla kendini. Kayıttayım. Hop. Cici. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki e, videoda görüşmek üzere. İyi günler.